Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte tavuklu mantar sote yapacağız arkadaşlar. Öncelikle tenceremize bir yemek kaşığı tereyağı veriyorum. Bugün malzemelerin tamamını doğradım arkadaşlar. Bütün malzemeler küp şeklinde doğranıyor. Videoyu kısaltabilmek için bugün doğrayarak deneme yapıyoruz. Tereyağımız eridikten sonra ilk önce soğanımızı vereceğiz. Sarımsağımızı vereceğiz bu aşamada. Yarım dakika kadar sadece bir kavurma işlemi olacak arkadaşlar. Hemen ardından tavuğumuzu atıyorum. Tavuklarımızı 2 dakika kadar kavurma işlemi yaptık arkadaşlar. Hemen peşine mantar atıyorum. Mantarla birlikte de biberimi atıyorum. Bu arada kullandığımız malzemelerin miktarları açıklamalar kısmında mevcut olacak arkadaşlar. Mantarla birlikte 1 dakika kadar tenceremde tutuyorum arkadaşlar. Daha fazla mantarın ölmesini istemiyorum. Çünkü o canlılığı ne kadar çok fazla bu şekilde pişirirseniz ölecektir. Onun için al biberimi hemen veriyorum. Domatesimi veriyorum. Salça kullanmayacağız bu arada. İsterseniz salça da atabilirsiniz. Ama salça rengini çok fazla kırmızıya yöneltecektir. Onun için sadece kırmızı sebzelerden yardım alacağız bu aşamada. 5 dakika kadar pişirdim arkadaşlar. Pişme işlemi bittikten sonra dilediğim kadar tuzumu atıyorum. Kırmızı toz biber atıyorum 1 çay kaşığı arkadaşlar. Yarım çay kaşığı karabiber atıyorum. Ve kekik olmazsa olmazı. Kekik tarifimiz var arkadaşlar kanalımızda bu arada. Böyle mis gibi kokmasını istiyorsanız doğal değirmen yardımıyla bu arada. Pul biber de atıyorum arkadaşlar. Dilediğiniz kadar atabilirsiniz pul biberi.
Ve artık mantar sotem tamamlandı. Gayet güzel pişti. Çok fazla öldürmeyeceğim çünkü. Bu şekilde daha net gösterebilirim size ne kadar tane olduğunu. Böyle canlı canlı kalacak arkadaşlar bütün malzemelerimiz. Çok şık durur hem de suyunu çok fazla kaybetmeyeceği için çok daha lezzetli olur arkadaşlar. Altını kapatıyorum artık. 5 dakika dinlendireceğim ve daha sonra servisleyeceğim. Sotemiz artık hazır arkadaşlar. Ben spagetti makarnayla servisleyeceğim. Bu arada bu yaptığımız tarif 2 kişilik için de bilginiz olsun. Bu arada soteyi yaparken kısık ateşte yapmanızı tavsiye ederim. Çok daha lezzetli olacaklardır. Yüksek ateş mantarı çok fazla kurutur. Yanına baharatlı kaşık salatam var bu arada. Salatamın üzerine birkaç tane de Meksikan biber koyacağım. Sote ile Meksikan biber acı çok güzel gidiyor çünkü. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.